Toplantılarımızda herkes kendi güvenli alan tanımını yapıyordu. Bu benim için daha bedensel bir yerdeydi. Bedenin içinde güvenli olabilme ne anlama geliyor üzerine düşündüm. Daha sonra araştırmalarım esnasında bu bedenselden birazcık daha toplumsala taştı. Ama şunu fark ettim ki güven kavramı aslında kendi zıttıyla ikame olan bir kavram. Dolayısıyla da biçimsel olarak bunu işlere taşımak istedim. Bu yüzden de linol baskı kullanmayı tercih ettim işlerde. Çünkü hem negatif hem pozitif alan görüyorsunuz. Bu da o ikililik fikrini biçimsel olarak yansıtıyor diye düşünüyorum. Ben pratiğimde insanı kültürden ve kimlikten arınmış bir organizma olarak ele alıyorum. Sadece biyolojik bir organizma olarak ele alıyorum. Dolayısıyla bu sergi içinde işleri üretirken ilk insanların güvenli alan arayışının ne olabileceğini düşündüm. Dolayısıyla mağaralar üzerine araştırma yapmaya başladım. Sergide on bir tane işim var. Arkamdaki iş bir kazı alanının kuş bakışı tahayyülü. İçerideki koridordaki işlerde mağara diyagramlarından oluşuyor. Orada mağara gibi karanlık ama insanların bir şekilde kendilerini korumak için girdikleri bir yeri anımsatıyor. Dolayısıyla oraya onları yerleştiriyoruz. Buradaki üretilen bütün işlerin ben bir şekilde birbiriyle bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Bence çok bilinç dışı bir yerden hepimiz bir senkronize olduk ve garip bir şekilde bu güvenli alan kavramını farklı bir yerinden ama çok dirsek teması yaparak da güzel bir yerinden yakaladığımızı düşünüyorum. Buraya gelmek e, insana huzur veriyor öncelikle. Şehirden çıkıp bir doğanın içinde sergi açıyor fikri de ilginç. Çünkü aslında biz birbirimiz için iş üretiyoruz ama bir yandan da insanlara bir yol yapmaları gerektiğini söylüyoruz bunları görebilmek için. Bu iki taraflı olabilir ya, hani ben o kadar yol gitmem sanat görmek için ya da sanat görmek için o yolu yapmışken çok farklı yeni deneyimlere kendileri bıraktıkları harika bir şeye dönüşebilir.